Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'daki gizli profilleri nasıl görüntüleyebileceğimizi gösteren bir uygulamayı tanıtacağım sizlere. Uygulamamızın adı Postegro. Postegro uygulaması daha önce Google Play'de vardı ancak şu an Google Play'den kaldırıldı. Aşağıdaki verici, verdiğim linkten indirip kurabilirsiniz bunu. Postegro'yu indirip kurduktan sonra şu an bu şekilde karşımıza çıkıyor olması gerekiyor. Uygulamamızın içine giriyoruz. Uygulamamızın içine girdikten sonra bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Ekranda gizli profilleri görüntüleyen kısmı var, gördüğünüz gibi yeşil. Ona tıkladığınızda normalde size e, Instagram hesabı ve şifre isteyecektir. Bu Instagram hesabınızı fake hesabınız varsa onu kullanın. Diğeri için bir risk taşımasın. Bu şekilde uygulamamızı indirip kurup bu sayfaya geldiğimizde herhangi bir insanı arayacağız. Gördüğünüz gibi ben Komutan Logar adına bir sayfa geldi aklıma, onu yazdım. O çıkmadı ancak böyle gizli profillerin olduğu, yani sağ tarafında kilit olan işaret, kilit işareti olanların gizli profil olduğunu söylüyor bize. Ben şu an buradakilerin herhangi birine gireceğim. Gördüğünüz gibi bastım üstüne. Ancak bugün günlük limiti doldurmuşum. Günlük dört tane limitiniz var. Günlük limiti doldurduğum için o hesaba giremiyorum. Şu an görüntüleyemiyorum. Siz bu şekilde günlük dört tane hesap görüntüleyebilirsiniz. Hem fotoğraflarını indirebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Bu şekilde uygulamamız. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.